Evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Selamünaleyküm herkese. Evet, bir önceki videomuzda söylemiştik. Bir sonraki, yani bu video için başka şehre ışınlanma. Onun haricinde orta seviye bilgisayarlar için ayarlar, seçenek ayarları. Dilerseniz başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş kademe kademe gidelim. Öncelikle ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Görüntü ayarları. Evet, parlaklık. İşte çözünürlük bin iki yüz seksen. Ben normalde bin üç yüz altmış altı kullanıyorum. Evet, basit ayarlar dediğimizde ölçekleme yüz, S M A düşük, yüksek dinamiklik H D R, bunu açabilirsiniz. Alan derinliği işaretli olacak. Güneş ışınları kapalı. Renk düzenleme açık. Bu H D R'yi şimdi zaten işaretlediğimiz için size de yapacak aynısını en son uygula diyeceğiz zaten. Yansımanın detayı orta. Bitki örtüsü detayı düşük. Çimen yoğunluğu devre dışı. Gölge kalitesi orta. Gölge dokusu düşük. Hava durum kalitesi en yüksek. Ayna kalitesi düşük. Ortada yapabilirsiniz dilerseniz. Çimen yoğunluğunu düşük de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ayna mesafesi düşük dedik. Doku kalitesi orta. Eş yönsüz doku süz-, süzmesi bu şekilde ayarlı. Normal mapping işaretli, diğer araçların farları işaretli, ikinci ışıklandırma işaretli, ışığın çözünürlük mesafesi düşük, yayalar işaretli. Evet arkadaşlar, bu ekran görüntüsü ayarımız basit dediğimiz zaman buradan ortaya da gelebilirsiniz. Yani orta ayar da yapabilirsiniz. Şöyle geri gelelim biz. Aşağıdan onayla deyip çıkıyorsunuz zaten. Evet, burası şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ayarlarımızı yaptık. Onay verdik. Şimdi dilerseniz şöyle ışınlamaya bir geçelim.
Evet, arabamı ben hazırlamıştım zaten. Dediğim gibi fazla vaktinizi almak istemiyorum her defasında. Arabamız bu şekilde garajımızda. Şöyle buralara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben C T R L A alt yapıp masa üstüne geçtiğim zaman yani Bandicam masa üstünü maalesef görüntüsünü almadığı için ben size iki tane dosya var. Onların link halinde açıklama kısmına vereceğim. Oradan indirip güvenle atabilirsiniz. Bir tanesini masa üstünde tutun. O da G set time diye bir seçeneğimiz var. Onu oyunlara girmeden önce sağ tıklayıp kopyala deyin ismini. Çünkü oyunda lazım oluyor. Bir de config dosyası var. Bu config dosyası önemli. Bunu belgelerim. Şöyle kapatalım arabamızı. Belgelerimde oyunun kurulu olduğu yerde ana sayfasında config dosyası diye bir dosya var. Siz gene emin olmak için istiyorsanız bir sıkıntı yok çünkü dosyada içiniz rahat olsun. Eski sizdeki config dosyasının bir kopyasını masa üstüne alın. Benim size vereceğim do-, config dosyasını belgelerim klasörün içine atın. E T S'nin kurulu olduğu yere. Bu şu işe yarayacak. Bunun içinde developer, trafik, e, gibi seçenekler var. Onların ayarları var. Bunların tabii ki ayarlanmış olması lazım bu ışınlamayı açmamız için. Bunu da şimdi yapacağız. Evet, dilerseniz önce G set time dediğim gibi oyuna girmeden önce sağ tıklayıp ad değiştir deyip kopyalayın ismini. Ondan sonra şu işe yarayacak. Oyuna girdiniz aynı şu şekilde. Ayarlarımızı da zaten göstereyim size. E, E S C'nin altında biliyorsunuz E ve tırnak işaretleri olan bir seçenek var. E S C'nin altındaki yere bastığımızda şöyle bir ekran verecek. Bunu verdiren esas program config dosyasındaki dediğim gibi developer ve trafik olan işlemler yaptı, yaptıktan sonra buraya bu şekilde açılabiliyor. Ve sistem de açılıyordu genelde, normal oyunlarda açılmıyor. Ama config ayarlarını yaptığınız zaman ışınlanma oluyor. Şimdi dilerseniz önce G set time daha önce kopyaladığım için şöyle C T R L V tuşu unutmayın. C T R L V tuşuna bastığımız zaman işte gördüğünüz gibi G set time şeyini yapıştırdıyız buraya yazısını. Bir boşluk veriyoruz. Hemen buraya mesela saat on bir yazalım. Ya da on iki yazalım. Enter diyoruz arkadaşlar. Şu anda saatimiz. Tekrar aynı girdiğimiz yerde E S C'nin altındaki internetin E şeklinde olan yere basıyoruz. Evet, şu anda saatimiz tam on iki.
İşte şurada bakabilirsiniz. İşte saat on iki yapmıştık zaten. on iki oldu. Evet, bu zamanla ilgiliydi arkadaşlar. Gelelim şimdi önemli olan ışınlanma. Işınlanmak için gene Escape'in yani E S C'nin altındaki E harfine basıyoruz. Tırnak işaretli olan. Bu sayfaya gene geliyoruz. Bu sefer burası önemli. Bunu elle yazıyoruz. Yapıştırmaya gerek yok. Goto yazıyoruz. Goto. Giresun oldu, Tokat oldu. Boşluk veriyoruz. Nereye gitmek istiyoruz mesela? Şöyle diyelim. Rennes'e gitmek istiyoruz. Rennes yazdık ve Enter tuşuna basıyoruz. Evet, buradan başka bir şehre ışınlanma bu arkadaşlar. Şu anda bakalım bizi atacak mı? Rennes'e. Evet, bu böyle olması bir yandan daha iyi oldu. Aklıma şu geldi. Çok iyi oldu bunun olması. Diyelim yanlış bir şey yaptınız, bu şekilde oldu. Hemen F ikinin altındaki normal ikiye basarsanız eğer arkadaşlar. Şöyle bu şeyi geri kapatalım. F ikinin altındaki iki seçeneği, yani dış kamera. İşte aynen size bunu yapacak. Tekrar geri dönüşüm yapacak ait olduğumuz yere, yani ilk olduğumuz yere. Bu çok iyi oldu. Ben sevindim bu olmasına. Diyelim hani yanlış yazdınız, böyle bir şeyle karşılaştınız. Hemen aynı şekilde F ikinin hemen altındaki normal dış kamera, yani iki klavyenin üzerindeki iki tuşu, oradan bastığımız zaman tekrar eski yerine dönüyoruz. Tekrar şimdi o zaman başka bir şehre gidelim bu sefer. Yine Goto yazıyoruz. Boşluk. O zaman nereye gidelim? Evet, Prag. Prag yazalım buraya. Enter diyelim. Evet, şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar e, tırnak işaretine bak, basıp işte görüyorsunuz. Mouse'u biraz sağa sola yaptığımız zaman zaten çıkıyor. Evet, şu an Prag'a geldik arkadaşlar. Bir önceki dediğim gibi çok iyi oldu. Şimdi burası da önemli. Dikkatli dinleyin burayı, çok önemli çünkü arkadaşlar. Sağ taraftaki hani numlock'un olduğu kısımdaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olan yerden sekiz tuşuna basarak ileri doğru gidiyoruz. Evet, görüyorsunuz. dokuza basarsak yükselecek. yediye basarsak sola gitmiyor. Sakın basmayın. dört sol yapıyor. altı sağ yapıyor. beş geriye doğru gidiyor. iki işlemiyor. üç aşağı doğru gidiyor.
Evet. Burada şimdi yapmamız gereken normal Numlock'un altındaki sekiz ile mesela şu F üçe de basabilirsiniz. Yön belirlemek için. Mouse'la şöyle döndürebilirsiniz tutup. Mesela nereye gitmek istiyorsanız. Diyelim. Tamam, şu şirkete gidelim arkadaşlar. sekize basıyorum yine Numlock'un oradaki sekize. Şöyle bastık. Buraya bir konacağız bakalım arkadaşlar. Böyle geldik geldik geldik. Tamam, burası iyi. Burada da yere inmek için arkadaşlar F dokuza basıyoruz. F dokuza unutmayın. F dokuza bastık. Evet, Prag'dayız şu anda. Hemen normal ikiye basıyoruz. F ikinin altındaki ikiye. Şöyle mouse'umuza çevirelim. Evet, şu anda arkadaşlar Prag'dayız. Sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle arabamızı biraz geriye alalım. El frenini de çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi Prag'a geldik. Şimdi Prag'da mesela bu şeyi tekrarlayalım sizler için. Tekrarlamak için de diyelim normal yolda gidiyoruz arkadaşlar. Mesela bazı trafik oluyor, öbür tarafa geçemiyorsunuz. Hemen işlem şu. F üçte şunları kapatalım. Şunu yapacağız arkadaşlar. Normal iç kamera dış kameranın olduğu bir, iki, üç, dört, beş olan yerde Numlock'un olduğu taraf değil. F ikinin altından sıfır tuşuna basıyoruz. Lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar burayı. Bunlar önemli. Yanlış bir şey yapmayın. F on ile F dokuzun altındaki sıfır. Yani normal kamera, işte iç kamera dış kameraya bastığımız yerlerde sıfıra bastık. İşte şu anda dışarıdayız. Bu sefer Numlock'un olduğu yerdeki dokuza basıyoruz. Havalanıyoruz. Şöyle. Mesela diyelim ki sekiz ile şöyle ileri doğru gidiyoruz. altı ile sağ yapıyoruz. üçe bastığımızda Numlock'un olduğu yerde bunlar ama. Karıştırmayın. Devam ediyoruz şöyle. Mesela şu tabelanın oraya konalım arkadaşlar. sekiz düz gidiyor. üç aşağı, dokuz yukarı, sekiz ileri, tekrar dört sola, altı sağa, üç aşağı, bu şekilde gittik mesela. Geldik arkadaşlar buraya. Aynı sistem. Yine F dokuza basıyoruz. İşte tırımız burada. Normal F bir ve F ikinin altındaki normal ikiye basıyoruz. Numlock'un olduğu taraftan değil. Ve şu anda ışınlanma işlemimiz tamam arkadaşlar. Yani dediğim gibi umarım işinize yarar. Diğer G set time ve config dosyası da aynı dediğim gibi arkadaşlar çok önemli bunları yapmanız için. Son kez yine E S C'nin altındaki E'ye basıyorum. Tırnak işaretli C T R L V yapıyorum. G set time'ı bunu mutlaka oyuna girmeden dediğim gibi sağ tıklayıp ad değiştir deyip kopyalayın. Devamlı kalsın. Oyunda kullanacağınız zaman C T R L V'ye basıp mesela on dört yapalım saati. Enter diyoruz. Bitti. Tekrar ilk buraya açtığımız E tırnaklı E olan yere E S C'nin altındaki yere basıyoruz. Ve işimiz bu kadar. üçe bastığımız zaman F üçe rotamızda sizin ben yukarıda sizde mesela var. Bende linki de var sayfada. Kullandığım bir şey güzel, tavsiye ederim size de. İşte gördüğünüz gibi saatimiz on dört sıfır bir oldu. Kapatalım. Bugün de arkadaşlar düşük bir sistemdeki bilgisayar ayarlarını yaptık. bin iki yüz seksen olarak ayarladık. Yani kasma basma yapmaz kolay kolay. Orta seviyeye getirebilirsiniz. Diğer ayarları da size gösterdim. Orta seviyeyi de size göstereyim. Mesela diyelim bu şekilde geldiniz seçeneklere. Seçeneklerden de böyle görüntüye girdiniz. Burası böyle bu şekilde dedik. Mesela hiçbir ayar yapmak istemiyorsunuz. Bu da başka bir seçenek. Bence ortadan başlayın. Bu ayarları yaptıktan sonra orta ayar dediniz. Buradan evet diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şu anda ayarlarınız güzel. Hemen oyuna bir dönelim dilerseniz. Şöyle. Umarım faydalı olurum arkadaşlar. Gene dediğim gibi merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olur ya da yayınlamak istediğim bir şey olur. Bana sayfanın altından ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince zaten cevaplamaya çalışıyorum. Umarım yine yardımcı olmuşumdur bu konularda. Işınlanma, başka şehre gitme vesaire gibi. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi orta seviye bu. Yani orta seviyede de pek fazla görüntü fark ettiğini zannetmiyorum. E, eski yaptığımız ayarla beraber. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdilik göstereceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu arada tavsiye ettiğim bir araçtır D A F da. Kendi orijinal zaten alabilirsiniz galeriden. Evet, şimdilik arkadaşlar aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi sorularınız olur. Video çekmemi istediğiniz bir program bir şey olur. Ama lütfen ulaşın. Şimdilik bu kadar dediğim gibi arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda artık görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa bekliyorum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.